Silivri cezaevindeyim. Biraz önce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'yla görüştüm. Kendisi iyi, sağlığı yerinde, morali yerinde. Bütün dostlarına, yurttaşlarımıza selam ve sevgilerini iletti. Ben de hukukçu olarak şunu söylüyorum. Bir avukat olarak aynı zamanda bir milletvekili olarak şunları ifade etmek istiyorum. Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Eğer operasyon yapıyorsanız, gözaltına alıyorsanız hukuk dışı iddianameniz hazır demektir. O saatten sonra delil toplama arayışına girmezsiniz. Her şeyi toplamışsınızdır. Gözaltına alınacak kadar. Ondan sonra iddianamesini yazarsınız. Aradan 40 gün geçmiş. Ortalama bir gözlemciyi ikna edebilecek hiçbir delil ortaya konamadı şimdiye kadar. Ve yeni operasyonlarla hukuk dışı delil üretme çabaları var. Bundan vazgeçin. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne sesleniyorum. Ve yargı mensuplarına sesleniyorum. Bu hukuksuzluğa son verin. Edirne'de Yüksek Güvenlikli Cezaevinde dostlarım Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı'yı ziyaret ettim. Her ikisinin de sağlığı iyi, moralleri yerinde. Soran dostlarına selam ve sevgilerini iletiyorlar. Epey sohbet ettik. Siyasal gelişmeleri ve süreci dikkatle takip ediyorlar. Bütün umutları barışın bir an önce gerçekleşmesi. Hepinize Edirne'den selam ve sevgiler.